Tüm İş Konfederasyonu, Tüm Birlik İş Sendikası, Adıyaman
Adıyaman'ın nüfus tabelasının önünde Tüm Birlik İş Sendikası Başkanı Yardımcısı Erdal Bulut, İl Sekreteri Hüseyin Karakuş ve sendika üyeleri hazır bulunduğu basın açıklamasında konuşurken Başkan İbrahim Kaya, bünyesinde bir milyondan fazla insanı çalıştıran bir kurumun üvey evlatları olduklarını söyledi.
bünyesinde bir milyondan fazla insanı çalıştıran bir kurumun üvey evlatlarıyız. yüzde doksanı öğretmenlerden oluşan ve yaz aylarında okula gitmedikleri halde bir maaşlarını alan ve sosyal güvenceleri korunan bir orduya sahip Milli Eğitim Bakanlığı, aynı bakanlıkta iki bin on sekizde kadroya geçen otuz bine yakın işçi var.
Başkan Kaya, işçilerin yapılacak yeni düzenleme ile çalışma süresinin on iki aya çıkarılmasını istedi.
Yaz aylarında bile maaşsız ve sosyal güvencesiz bırakmayan bakanlığımız sıra işçiye gelince bu duyarlı, bu duyarlılığı kaybediyor. Kamuya ait diğer birimlerde çalışan işçiler de memurlar da tüm birimlerde yılın on iki ayı çalışmaktadır. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nda otuz bin işçi arkadaş yılın sadece on ayı çalışmaktadır. Bu durum işçi arkadaşlarda nasıl bir kaygı ve stres oluşturduğunu anlatmaya gerek yok. Yaz aylarında işsiz kalacaklarını tarih yaklaştıkça bu işçi arkadaşlarımız da iş verimliliğinde kalmaz, huzur da kalmaz. Her sene iki ay maaştan mahrum kalmak tek geliri olan aileler için ne kadar güç, güçtür anlatmak lazım. Biraz empati yaparsak eğer, devlet bakış açısına da uygun olmayan bir durumla karşı karşıya kalırız. Bizim devletimiz kendi kadrolu işçisine on ay bendensin, iki ay ise ne yaparsan yap dememeli. Bu işçilerin on iki ay çalışacak şekilde istihdam edilmesi sosyal devlet olmanın da gereklerinden biridir.
Kaya, çalışmada iki ay süre içerisinde işçinin ekonomik anlamda problem yaşadığına dikkat çekti.
Uygulanmakta olan düzenlemeye göre Milli Eğitim Bakanlığı işçi kadrosu ile istihdam edilen okullar açık olduğunda çalıştırılmakta, tatil dönemlerinde ise sözleşmelere askıya alınmaktadır. Oysa tatil dönemlerinde okulların yeni eğitim öğretim yılına hazırlanması, çevre düzenlenmesi, temizlik, temizlenmesi, boyanması ve benzeri işler yapması gerekmektedir. Bu nedenle bu işçiler tatil dönemlerinde de ihtiyaç olduğu açıktır. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde işçi statüsünde on ile on ay ile çalışmak on ay çalışmak için kadroya alınan işçilerin çalışma sürelerinin on ikiye çıkarılmasını sağlamak, bu iş yerlerinde çalışma barışının sağlanması, çalışanların huzur ve mutluluğu, sosyal adalet anlayışı gereğince önemli bir husustur. Bu arkadaşlarımızın çoğu bu iki aylık sürede kredi çekmek zorunda kalmışlardır. Ve kredisi olan arkadaşlar kredini ödemedikleri için bankalara zorluk çekmektedirler. Bu arkadaşlarımız aynı şekilde kiracıdır. Kiralarını ödeyememektedirler. Bu konuda devletten talebimiz bu mağduriyete bir an önce çözüm getirilmeli ve çözüm bulunmalıdır. Şu hususta şüphemiz yoktur. Sayın Cumhurbaş- Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a sesimizi iletiyoruz. Lütfen işçi, milli eğitimde çalışan işçi kardeşlerimizin sesini duyun ve bir an önce bu düzenlemeyi yasalaştırıp yürürlüğe koyun.